Günaydın, hoş geldiniz. Benim adım Volkan Çaldar. Voltimum Türkiye'nin pazarlama müdürüyüm.
Şimdi kontaktörü üç aşağı beş yukarı yani belirlerken, seçerken bazı parametrelere dikkat etmemiz lazım. Ee, bunlar neler? Bunlara bir göz atacak olursak, yani bunlar fiyat listelerinde de geçen, kataloglarda da geçen, yani kabaca bir elinize Excel listesi geldiğinde oradan da kolaylıkla belirleyebileceğiniz, müşterilerinize sormanız gereken bazı teknik özellikler var. Onlara değinelim. Kontaktörün kutup sayısını ilk önce bir bilmemiz gerekiyor. üç fazımı kontrol edecek, dört fazımı kontrol edecek. Kontaktörün akımı ve güç değeri ne olacak? Bunu bilmemiz gerekiyor. Bobini kaç voltla besleyeceğiz? Bobin gerilimi ne olacak? Çünkü bobin zaten kontakları harekete geçireceği için bobine de ayrıca bir besleme vermemiz gerekecek. Bobin gerilimini de mutlaka sormamız lazım. E, pano tasarımı yapacağız. Bunu bir e, panonun içerisine koyacağız. Boyutlar önemlidir. Evet, önemlidir. Mümkün olduğunca küçük olsun isteriz kontaktör boyutları. Bunları da seçim kriterlerinde e, boyutları da özellikle belirtmek istedim seçim kriteri olarak. Ve üzerinde dahili yardımcı kontak var mı? Açık kapalı kontak var mı? E, harici yardımcı kontak uygulanma durumu nasıl? Bunları da kontaktör seçim kriterlerinden olarak e, seçim kriteri olarak sayabiliriz. E, tabii bunun haricinde şartnamelerde geçen, teknik föylerde geçen terimler de var. I T H değerleri, işte çalışma süreleri, e, kontak ömürleri, açma kapama sayıları, e, bobin tüketim değerleri gibi değerler de çok teknik değerler.
Şimdi de var.
Bunlarla ilgili e, yavaş yavaş sunumumuzun sonuna geldik. Sizden gelen sorular varsa onları şu an alabilirim. Sunum sırasında size gelmiş sorular varsa onları alabilirim. Şu anda da hala chat ekranına soruları sorabilirsiniz. Sonra da yarışmamızı yapacağız. Sorularımız, sorumuzu soracağız size. Sunumun içinden bir soru soracağız. Ve bir katılımcımıza hediyemizi vereceğiz. Şimdi Fatih Bey bir soru sormuş. Elektronik kart bakır halkaları ortadan mı kaldırıyor? Elektronik kart bakır halkaları ortadan kaldırmıyor. Böyle bir şey yok. Ee, tamamen devam ediyor kartın içerisinde. Yardımcı kontak ile ana kontak alaşımları farklı mı? Yardımcı kontakla ana kontak alaşımları şimdi şöyle ee, aynı. Çünkü aynı olmak zorunda. Çünkü yardımcı kontaklarla e,